Trump'lı dünya nasıl olacak? Valla bence zor olacak gibi. Çünkü öngörülemez. Diyeceksin ki ya işte demokratlar farklı mıydı? İşte onlar da kapitalist düzende Amerika'nın çıkarlarını her şeyin önünde tutuyorlardı. Amerikan programları değişmez veya projeleri değişmez. Önemli olan Amerika'nın sarsılmazlığıdır. Dünyaya işte savaşlar getirdiler. İşte bak burada görüyorsun altımızda Orta Doğu'da yaşananlar, üstte ne bileyim Ukrayna-Rusya savaşı. Haklısınız. Yani statüko devam etseydi bunlar zaten devam edecekti. Kamala'nın partisi yani Biden'ın partisi. Yani demokratlar eğer iktidarda kalsaydı bu düzen devam edecekti. Şimdi Cumhuriyetçi Trump geldi. Cumhuriyetçi olarak saymıyorum. Trump geldi. Ve Trump çok kuvvetli geldi. Hem halk çoğunluğunu aldı, hem senatoyu ele geçirdi, istediği beyin takımını, A takımını kurabilecek, istediğini atayabilecek, hiçbir önünde sınırlama olmayacak, daha rahat hareket edecek. Ülkesini istediği insanlarla, bu kez istediği insanlarla yönetecek ve dediği gibi ben dedi büyük bir zafer kazandım dedi. Gerçekten büyük bir zafer kazandı. Yaptığı o balkon konuşması değil ama salon konuşmasında. Ve Büyük Amerika'yı yaratacağım. Bunun sözünü veriyorum size dedi. Büyük Amerika artık neyse kafasındaki kendi ülkesinin sınırları içerisinde, yani şurada Amerika Birleşik Devletleri'nde lütfen şeye dikkat edin. Lazer ışığına dikkat edin. Burada evet hakkıdır tabii ki, yani nedir? Büyük Amerika, insanların daha zengin olması, vergilerin düşürülmesi, ne bileyim ülkede ticaretin artması, ne bileyim yurt dışından gelen malların az girmesi, ülkede üretimin arttırılması, daha böyle sosyal politikalara yönelmesi, sağlık eğitim hizmetlerinin daha böyle yaygınlaşması, bunlar tabii ki Amerikan halkının da isteyebilecektir. Bunu her ülkenin insanı ister zaten. Yani şimdi burada Büyük Amerika hayali derken dışarıda da hayali var. Çünkü kapitalist ve emperyalist bir ülkeden bahsediyoruz. Emperyalizm bugün Türkiye'de, dünyada en önemli politikalardan biri. İşte bunun da en net uygulayıcısı, en böyle sert şekilde uygulayıcısı Amerika Birleşik Devletleri. Her kıtada, yani Amerika kıtasında, Güney Amerika'da, Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da, Avustralya'da, her yerde, her yerde çıkarı var. Her yerde bir Amerikan yatırımını görürsünüz. İşte haritayı da getirdik. Kırmızılar Trump, maviler kaybeden demokratlar, onu size söyleyeyim. Kamala maviler, kırmızılar da Trump. Şimdi her dünyada çıkarı olan bir ülkeden bahsediyoruz. Büyük Amerikan hayalini dışarıya da taşıyacak. Yani her ülkeye müdahale edecek. Kıtaya da müdahale edecek, kıtanın içerisindeki ülkelere de müdahale edecek. Bu net bir şekilde ortada. Meksika'dan göçmenler yola çıktı demiş. Göçmenlere karşı sert bir politikası var biliyorsunuz. Göçmen almayacağını söyledi. Kendisi savaşlardan yana olmadığını söyledi ama ekonomik savaşlar hızla artacak bu dünyada. Onu da söyleyeyim. Çok enteresan bir cümlesi var. Onu sizlerle paylaşayım. Şöyle diyor Trump. Basit bir ilkeyle yöneteceğim. Basit bir ilke.
Nedir biliyor musun? Aslında benim çok hoşuma gitti bu cümle. Söz verilir ve söz yerine getirilir. Ben verdiğim tüm sözleri yerine getireceğim diyor. Yönetimdeki tarzım bu benim diyor. Hani seversin sevmezsin Trump'ı. Evet, ben de tanımıyorum ama en azından tehlikeli bir insan olarak buluyorum. Dünya için tehlikeli bir insan olarak buluyorum. Kendi ülkesi için de öyle buluyorum aslında bakacak olursanız. Ama bu söz çok insanları etkileyebilecek bir söz. Benim diyor tek bir yönetim ilkem var. O da söz veririm ve o sözümü yerine getiririm. Basit ama net. Yani para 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 da diyen olabilir işte mesela bizi az önce yazanlar gibi. Sosyal sigortayı bitirince o zaman anlayacak halk amacını. Öyle bir niyeti de var zannedersem. He? Sosyal sigorta. Oo, sigorta ama çok önemli. Sosyal haklar, sosyal sigorta gerçekten önemli insanlar için, emeklilik vesaire. Anladığım kadarıyla Amerika'da bazı harcamaların da önüne geçecek. Sağlık harcamaları olabilir, belki eğitim harcamaları olabilir. Amerikalılara söz de verdi. O sözlerinden bir tanesi vergiyi düşüreceğim dedi Amerikalılara. Tabii vergi düşürülürken hizmetler nasıl gidecek bilmiyorum. Şimdi gelelim Trump'ın 7 vaadine, önemli vaatlerden bir tane. Önemli 7 vaadi. Bunları dedi yerine getireceğim ben dedi. Göreceksiniz dedi. Söz veriyorum, bunların hepsi de yerine gelecek dedi. Mesela az önce Nisa'nın da yazdığı gibi düzensiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi. Düzensiz göçmenler bu ülkeye giremeyecek. Bakın aramızdaki farkı görüyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri ki gelir olarak bizden daha fazla kazanıyor, bireysel gelirleri daha fazla, yaşam standartları daha yüksek. Oradaki Trump diyor ki düzensiz göçmenlerin girişine, sınır dışı ihlallerine son vereceğim. Biz ne diyoruz? Biz oradan da gelsin, buradan da gelsin, işte Suriye'den de gelsin, Lübnan'da gelsin, hepsini alırız diyoruz. Ama onu insani veya vicdani olarak düşünmüyoruz. Sadece bir karakol olarak, bir üs olarak bizi Avrupa görüyor. Kendi ülkesine daha fazla <coughs> özür dilerim. <coughs> Daha fazla göçmenin gelmesini istemiyor. Türkiye'yi bir durak olarak görüyor. Ve o durakta bir depolama merkezi olarak görüyor. Ama oradan çıkıp da Türkiye'ye işte önce Yunanistan'a, Bulgaristan'a, daha sonra da başka başka Balkan yoluyla Avrupa'ya gelmesin. Türkiye'yi eline para veriyor. 3 lira, 5 lira neyse euro bazında ve biz bunların hepsini tutuyoruz. Ve gönüllü olarak da tutuyoruz. Ama bugün zararını görüyoruz. İlk geldiklerinde bu kadar konuşulmuyordu ama artık yıllar içerisinde çok konuşulmaya başladı. Aradan geçen 10-12 sene içerisinde 10 yıl sonra acaba neleri konuşacağız? Bizi gerçekten bugün atılan adımlar, AKP iktidarının bugünkü göçmen politikası bir 10 yıl sonra daha çok daha zor olacak. Ve bir 10 yıl sonra insanlar belki de ya lanet olsun geçmişte uygulanan bu politikalara diyecekler. AKP'nin politikalarıyla biz maalesef bugün bu zorlukları çekiyoruz. Ve o insanları bir daha evlerine göndermek hiç de kolay olmayacak. Çok da zor olacak. Toplumda belki çok büyük çatışmalar, adaletsizlikler, hukuksuzluklar olacak. Bunun hepsini yaşayıp göreceğiz. Çünkü yani Yani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Ülkede sosyal adaletsizlik var, gelir düzeyinde bir adaletsizlik var. Ülkede bir yönetim tarzı yok, bir denetim mekanizması işletilmiyor. Her şey kara kalem, her şey kara çalıyor ve her şey bilinçsizce yapılıyormuş gibi bir gözlem içerisindesiniz. O gözlemi de bırakın, yani somut olarak zaten bir şeyleri görüyorsunuz. Yani o yüzden diyorsunuz ki bir 10 yıl sonra çok daha zor olacak. Evet, aslında geleceğimizi karartıyorsunuz iktidar sahipleri ve bugünün iktidarında olanlar. Ama 3 kuruş para gelecek diye bunu yapıyorsunuz veya işte 2 sene sonra, 3 sene sonra seçim olacaksa koltuğumu biraz daha sağlam tutayım diye. Ne var ki biz bunun faturasını, bizim çocuklarımız bunun faturasını çok ağır ödeyecekler. Yani o zaman geldiğinde sizin de kulaklarınız öyle bir çınlayacak ya, kiminiz hayatta olacak, kiminiz olmayacak. Ama vebal sizin üstünüze yıkılacak. İş işten geçtikten sonra yıkılsan olur. Trump seçildi, biraz da Amerika ağlasın demiş. Nermin Hanım, <laughs> Amerika mı ağlasın? Vallahi Trump'ın gelmesi hepimizi çok etkileyecek. Sadece Amerika olarak düşünmeyin. Vergi kesintileri ve azaltılması söz konusu. Gümrük vergilerini %100 arttıracakmış. Yani yurt dışından Amerika'ya giden malların önünü kesmeye çalışıyor. Gelin diyor, hatta iş adamlarına gidip de diyor işte orada burada başka yerlerde yatırım yapmayın. Gelin kendi ülkenizde yatırım yapın. Hatta dün bir bilgi vardı. Amerika'ya en çok ihracat yapan ve Amerika'nın en çok ithalat yaptığı ikinci ülkeymişiz biz. Almanya'dan sonra. Bilgi herhalde doğrudur diye tahmin ediyorum. Düşünsenize, Çin'le girdiği bir rekabette gümrük duvarını işte veya gümrük vergilerini %100 arttırdı veya işte bazı mamulleri, sadece bunu Çin'e uygulamayacak ki. Bunu dünyadaki bütün herkese, bütün ithalat yaptığı bütün ülkelere uygulamaya başlayacak. O zaman bundan Türkiye'de ekonomik olarak etkilenebilecek, tıpkı Avrupa'nın etkilendiği gibi. Af çıkartabilirmiş. Kongre binasına saldırılar yapılmıştı biliyorsunuz, seçimi kaybettiği bundan önceki seçimde. Orada işte ceza alanlara af sözü vermiş. O sözünü de yerine getirecekmiş. Ukrayna savaşını bitireceğini söylemişti. 24 saat içerisinde. Tabii göreve geldikten sonra 24 saat içerisinde bu savaş nasıl bitecek? O da ayrı bir mesele. Rusya'ya tavizin verilecek veya ne bileyim Batı'yla ilişkiler o zaman nasıl olacak? Diğer taraftan Putin'le ilişkisi nasıl olacak? İnsan düşünmez. Bir şeyler vereceksin ki Putin'e. Bir şeyler vereceksin ki Putin'e veya Ukrayna'ya diyeceksin ki ya biraz uslu çocuk ol. Yoksa bak seni arkandan veya desteği çekeceğim der. Şunları şunları şu tavizleri vereceksin. Rusya taviz vermek zorunda değil. Rusya büyük bir ülke. Neticede Kuzey Kore'den bile asker getirmiş. Baksanıza Ukrayna sınırına. Yani orada Rusya'ya vereceğin taviz, Putin bu tavizden nasıl etkilenir veya nasıl havaya girer, o da tartışılacak ayrı bir mesele. Kürtaj yasağı bu yok ve Öyle bir düşüncesinin de olmadığı ortaya çıktı. Bir önemli maddelerden bir tanesi iklim değişikliğinde yumuşama olmayacak. Ve bu çok ağır bir şey ve ülkeyi gerçekten zor günler bekliyor çevre açısından. Düşünsenize, adam yeşil enerjiye karşı gibi. Paris'te de biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması vardı. Onun başkanlığı döneminde ilk çıkan ülke Amerika Birleşik Devletleri oldu. Adam elektrikli arabalara çok iyi bakmıyor. Yani hala fosil yakıtlarla idare edilmesi gerektiğini. Hatta şöyle de bir cümlesi var. Sondaj, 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 sondaj. Alaska'da bile petrol arayacağını söylüyor. Daha fazla vahşi kapitalizm, daha fazla çevrenin katledilmesi, daha fazla havanın kirlenmesi. Hatta son bir bilgi paylaşayım sizlerle. Bu da çevreyle ilgili. Çevreyle ilgili uluslararası bir ajans sanayi devriminden sonra 1,5 derecelik ısı artışının gerçekleştiğini söylemiş. Bu çevre için, ülkemiz için, dünya için çok büyük bir tehlike. Sanayi devriminden sonra 1,5 derecelik bir artışa müsaade ediyorlardı. Ondan sonrası dünya için, gezegenimiz için felaket olur diyorlardı. O sınır aşılmış. 1,5 dereceyi maalesef aşmışız ve Trump ve Trump gibilerin kafası daha fazla üretelim, daha fazla çevreyi katledelim, daha fazla hava kirliliği, daha fazla fosil enerji, daha fazla ne bileyim kazanma, kazanma, kazanma. Hatta kazananlardan demişken bir örnek daha vereyim. En çok kazanan kim diyeceksiniz? Tamam, Trump kazandı ama Elon Musk dünya kadar kazanmış ve desteklediğinin karşılığını da almış. Söyleyiver bana. Tabii Frankfurt'ta %14 attı Tesla hisseleri doğru ve şu bilgi düşünsenize bir günde Tesla'daki hisselerin değeri 13 milyar dolar artmış ve yani bir koymuş adam 111 kazanmış diyorlar. Elon Musk Trump'ın seçim kampanyası için 119 milyon dolar harcamış, 119 milyon dolar harcamış ve bir günde Trump kazandıktan sonra 13 milyon dolar Tesla'nın hisse değeri artmış, bir koymuş 111 kazanmış diyorlar. Bu şekilde kazananlardan biri de Elon Musk oldu. Tabii yani burada gerçekten Trump mı Elon Musk mı? Trump o öndeki bir figür mü? Arkadaki figür aslında gerçek, yani kuklayı oynatan vardır ya, el vardır. O Elon Musk mı? Bilmiyoruz ki ama Elon Musk'ı çok sevdiğini biliyoruz. Trump'tan sonra belki Elon Musk Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı da aday olarak gösterilebilecek. Ama bakın dünya nereye gidiyor? Bakın dedim ya hani başlığımız oydu. Trump ile dünya nasıl olacak?